Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşma yarışı oynayarak çıkan arabalarla yarışacağız.
Hadi o zaman koşma yarışması başlasın.
Hadi oğlum geç kırmızı çizgiyi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada birbirinden farklı garajlar var. Eğer ilk bitiren olursa elmas garajı alır. Son bitiren olursa da toprak garajı alır.
Hadi hadi 3, 2, 1 koş.
Allah Allah Allah, kim vuracak kim vuracak?
Ben verdim, elmas garaj benim.
Of be, elmas garaj küçük zombi ne oldu? Bana da toprak garaj kaldı. La Squid Game, umarım güzel bir arabam vardır la.
Olmaz olur mu? İçeri gir ve bak.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Dur bir bakayım. Ana bu ne böyle, bu araba bile değil ki la bu. 3 tekerlekli bir bisiklet. Beğendin mi küçük zombi?
Beğenmez olur muyum örümcek adam? Vun vun. Hadi seni çıkarsana bana.
Ana benimkisi araba bile değil ki. Baksanıza tekeri bile yok arkadaşlar. Durun hele ben şunun bir tekerleğini bir takam. Tekeri buraya gelecek. Ana motor da varmış da bunun, ne değişik bir araba la bu böyle. Şunu da şöyle aldım. Ana bir de benzinle çalışıyor la.
Sen onun öyle durduğuna bakma zombi baba, o çok hızlıdır.
Umarım öyledir la.
En iyi garaj Esrarengiz'indir, bunu unutmayın.
Hadi lan oradan at arabası. Bizimkiler elmas garaj olur, siz kim oluyorsunuz da ha? Beni sinirlendirme demir adam, oraya gelirsen var ya.
Kimse demir adama bir şey yapamaz, karşısında beni bulur.
Sakin olun süper kahramanlar. Küçük zombi zaten bizim için kazanacak.
Tabii ya, ben süper kahramanlar için kazanacağım.
Güldürme oğlum beni, kazanamayacaksın.
Görürsün sen şimdi, hadi seni.
Ana bu ne böyle, bu gitmiyor. Ana gitmeye başladı. Oha la bu bayağı bir hızlı gidiyor arkadaşlar, baksanıza.
Çizgiye gelsin, açma çizgiyi.
Tamam la, hadi 3, 2, 1, 0 yarış.
Beni yenemeyeceksin ne o la?
Oha arkadaşlar şuna baksanıza. 3 tekerlekli bisikletle falan küçük zombinin arabasını geçiyorum şu an.
Anne hilecisin sen, hile yapıyorsun, çekil yolumdan.
Ana küçük zombi vallahi bana yetişti. Ah bu olamaz.
Ne oldu ha, ne oldu? Sen beni üç tekerlekli bisiklette mi yeneceksin zannettin de köfte?
Köftemi şimdi sana ben köfteyi gösteririm. Oo, hadi la azıcık daha hızlı gidebilirsin.
Bitiş noktası ilk ben varacağım.
Hayır varamayacaksın. Ana o ne la?
Arabama bir şey oluyor, ne Ne yaptın sen?
Ana hiçbir şey yapmadım la.
Hadi zombi baba, kazanabilirsin.
Kazanacağım, kazanacağım.
Hayır, bu olamaz.
<laughs> Oğlum seni 3 tekerlekli bisiklette yendim, ne haber?
Hilecisin sen.
Kendi hakkımla yarışıp yendim seni. Bu olamaz küçük zombi, ne yaptın?
Kaybetmemeliydik, bu çok kötü oldu. Bu nasıl olur küçük zombi?
Üzüleyim süper kahraman. <laughs>
Aferin sana zombi baba, helal sana.
Tabi helal bana. Hadi oğlum kırmızı çizgiye geç. Koş.
Hile yaptın, önce sen başladın.
Yürü git la. Ben kazandım.
Hilecisin oğlum sen, mızıkçı.
Sen bana mızıkçı mı dedin?
Dedim ya, ne oldu da ne oldu?
Ana bir şey olmadı la. Önüne bak oğlum sen. Şimdi arkadaşlar bu sefer elmas garajı ben kazandım. Bakalım ne çıkacak? Abo bu ne la?
Bu ne böyle, dandik bir şey çıktı. Anne Nurilla. Ooo.
Ana küçük zombi küvette yarışacak arkadaşlar. Bana da böyle galiba go-kart tarzı bir şey çıkmış. Durun hele şu motoru lastiği alayım. Ana şunları bir yerleştirelim arkadaşlar şöyle. Ana mükemmel oldu la.
Bu ne la böyle? O ne la?
Ne bileyim ne senin garajından çıktı.
Ben böyle bir şey koymamıştım ki.
Ana çıktı işte garajına ugi vugi. Benden de valla go-kart çıktı. Şu benzini koyayım arkadaşlar.
Hadi zombi baba, bizim için zafer getir.
Getireceğim demir adam. Hadi oğlum çizgiye gel.
Ama bu gitmiyor ki, haksızlık.
Ne haksızlığı la. Geç çizgine. Hadi başlıyoruz. 3, 2, 1, 0. Hadi önden başladın.
Oha, çok hızlı lan bana, ne oluyor, uçuyorum la.
Ana uçan küvet ne oluyor la?
Kontrol edemiyorum.
Oha! Küçük zombi görüyor musunuz arkadaşlar? Uçan küvete sahip. Lan dursana hileci.
Ne hilecisi oğlum? Uçan küvet en iyisi. Oha!
Allah! Kaza yaptıracaksın da bana, çekil önümden.
Oo, ben kazanacağım baba.
Buna izin vermemeliyim arkadaşlar, Allah sana.
Lan oğlum tamponuma yapışıp yapışıp durmasana.
<laughs> Sen göreceksin birazdan. Ana küçük zombi vallahi bitişe ulaşmak üzere.
Ne oldu baba? Demin şans eseri kazanmıştın ama şimdi yenemeyeceksin.
Uaa!
Ana! Küçük zombi arkadaşlar şu anda çok hızlı. O nasıl bir küvetse öyle? Hani hiçbir küvet o kadar hızlı gider miymiş la?
Hadi küçük zombi küvetin gücünü kullan.
Uaa, çizgiyi ben vardım.
Bu olamaz. Ana, beni küvetle yendin.
Tabii yeniyorum oğlum, sen eziksin ezik.
Madem izleyeyim tekrardan yarışalım oğlum. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hadi bakalım 3'ten doğru geriye sayıyorum. 3, 2, 1, 0 koş.
Ben kazanacağım çeki, kazandım.
Ana, elmas garajın sahibi küçük zombi oldu.
Demek ok geldi bana he.
Ana, bana da karton kedi gelmiş. Karton kedi umarım güzel bir şeyim vardır. Ana bu ne la böyle, ne dandirik bir şey la, milattan önce kalma bir şeye benziyor.
Demek motosiklet ha. Dur şunu tekerini takayım, motoru da taktım. Oo, mis gibi oldu da bu. Bir de şunu boyayayım şöyle. Ya masmavi oldu la. Hatasız boyasız değişen bir motosikletim oldu artık.
Hadi bakalım ya Allah bismillah, ilk marşı basacağım arkadaşlar, bakalım gidecek mi la? Meow, tabi gidecek. Hani harbi gidiyormuş. Hadi oğlum çıksana.
Beklesene oğlum beni. Oo.
Ana bekle lan. Zaten bu gitmiyor arkadaşlar. Hadi 3, 2, 1 başladı yarış.
Ama bu haksızlık.
Ana çekil önümden.
Yo, çekemeyeceğim ki la. <laughs>
Oğlum manyak manyak işler yapma la. Şimdi bana kaza yaptıracaksın. Zaten ne kadar külüstür bir şeyse gitmiyor vallahi bu.
Oo, sen çok iyisin baba. <laughs> Beni yenemeyeceksin. Hadi sana avans verdim baba.
Avans mı? Ana eyvallah oğlum sağ ol.
Yok lan niye avansı? Sana bir TL bile vermem.
Ana! <laughs> Bir de bende de dalga geçermiş. Ana! Lan filler çekilin lan yoldan. Allah! Fil arkadaşlar vurmamalıyım mı? Aradan vallahi sıyrıldım. Arkadaşlar bu böyle olmayacak gibi. Benim bu arabaya bir şeyler yapmam lazım. Durun hele. Benim buna bir motor takviyesi falan yapmam lazım. Şura şöyle olsa şurada böyle. Ana galiba güçlendirdim. Şimdi bir test etme zamanı.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Hiçbir şey yapmadım la. Bakalım yaptığım takviye işe yarayacak mı? Ana vallahi hiçbir şey yaramadı.
Ana ne oluyor lan, sen bana yetişmeye başladın.
Ana arkadaşlar galiba hızlanıyorum.
Sen bana nasıl yetişebildin?
<laughs> Vallahi motor takviyesi işe yaradı.
Takviye mi, ne yaptın
Ne yapacağımı var oğlum, güçlendirdim.
Demek güçlendirdin ha. <laughs> Sen değil misin baba, hiçbir şey yapamadım, ben kazandım.
Ana, ben de güçlendirdiğimi sanmıştım.
Baba sen kim? Araba güçlendirmek kim ya, komik olma.
Ana, benim kalbimi kırdın oğlum la.
Şaka yapıyorum şaka.
İyi de tamam.
Durum 2-1, küçük zombi önde. Hadi küçük zombi, bizim için başarabilirsin. Zombi baba süper kahramanlar için kazan.
Elimden gelenin en iyisini yapacağım Transformers'lar.
Hadi 3'ten geriye doğru sayıyorum baba. 3, 2, 1, 0.
Ana, hile yaptın.
Yo işte yapmadım, benim oldu maskaraj.
Sen görürsün şimdi.
Lan sakın düşündüğüm şeyi yapma.
Ne yapacakmışım oğlum la? Hiçbir şey yapmıyorum.
Dokunma.
Dokundum bile, çekil. Ana, bu ne la?
Oo, tankım oldu, yaşasın.
Nereden senin oluyor la benim o tank?
Garaj kapısını ilk açan zombi baba oldu. Onundur garaj.
Ama onu ben koşu yarışında yenmiştim, benim hakkım.
Sen ona vurarak hile yaptın.
Doğru, o hile yaptı, çekil la.
Sen var ya bittin oğlum, siyah kafa, hazır mısın?
Hazırım tabi, bin arabaya.
Ana, ben de şu tanka bineyim arkadaşlar. Aha da bindim valla.
Siyah kafa, bu arabanın gittiğinden emin misin oğlum? Bu ne biçim eski bir araba?
Gider gider, sen icik zorla, o çok güzel gider.
Benzini nerede la bunun? Ya içinden mi koyuyor ki?
Hadi bakalım bismillah arkadaşlar. Şu anda vallahi tank sürmekteyim. Hadi oğlum görüşürüz.
O ne öyle o bu?
Allah! Bunun kontrolü acayip zor.
Seni yeneceğim baba.
Oğlum sesini duyamıyorum ama <laughs> direkt bas.
Çekil önümden. Mua!
Anne, bu haksızlık. Ben tank çıktı diye sevinirken küçük zombi acayip hızlı gidiyorlar. Roket atayım mı sana? Al sana bir tane roket. Al bakalım sana.
Aa, duysana yapma.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Lan bir daha roket atarsan var ya bitirmişsin seni ha.
Ana iyi tamam, şaka yaptım.
Bitiş çizgisi ben varacağım.
Hayır, varamayacaksın.
Hadi sene zombi baba, bassana.
Ben vardım, ben kazanan ben oldum.
Bu olamaz. Hayır. Küçük zombi kazandı arkadaşlar.
Ne oldu mu ben? Ne oldu? Tankım var diye hava atıyordun.
Anne, havam söndü şu anda. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Bugünkü videomuzda garajdaki arabalarla yarıştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.